Tut paşam.
Çok sıcak.
Aha koy paşam şuraya. Karazdan baktım.
Merhaba abilerim, ablalarım. Hoş geldiniz annem.
Anam paşam, paşam annesinin kanalını da başladırmış. Kara kadife.
<laughs> Sarı kadife, beyaz kadife.
Günaydınlar sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar, gününüz güzel olsun inşallah canlar. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Sabahleyin kalktık. Bugün okullar tatil arkadaşlar biliyorsunuz canlar. Dün de tatildi. Bugün de tatil. Kar yağışı nedeniyle. <coughs> Bugün çocuklarımla güzel bir kahvaltı hazırladım. Geldim. Tamam.
Koyayım mı? Ekmek kürek anne.
Sobamızın üzerinde çayımız kaynadı. Ondan sonracığıma bir sucuğuyla yumurta pişirdim arkadaşlar. Şöyle biraz patates vardı tepside dolapta. Onun üzerine mantar koydum. Mantar dolapta durup duruyor. <laughs> Ben de gideyim üstüne koyuvereyim dedim. Fırında pişsin dedim. Mantarı Patatesin üzerine koydum arkadaşlar.
Ortasına da koy.
Güzelce pişti. Kıtır kıtır.
Bunu ye ondan sonra bir daha koy.
Çocuklarla beraber güzel bir kahvaltı yapacağız. Buyurun gelin hep beraber kahvaltı yapalım. Bu arada Ben katarım dur.
Anne çaydan nerede çay koyuyorum.
Ayağına da şey, iyi otur oğlum, bu nasıl oturma şekli? Daha çay güzel demlenmemiş ki. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün günlerden cuma, hayırlı, huzurlu, bereketli, sağlıklı cumalarımız olsun inşallah. Kurban olduğum Allah'ım kimin ne derdi, tasası, sıkıntısı, hastalığı varsa hepsini yok etsin inşallah. Bugün benim gözüm kavam yine şiş, akşam geç yattım. Yattığım bir miydi, 1:30 muydu, neydi arkadaşlar. Zaten dün de biliyorsunuz acayip yorgunudum. Hiç halim, derman, takatim yoktu.
Sabahleyin güzelce uyandık. Videomu kahvaltımın başında başlatayım dedim arkadaşlar. Kahvaltımızı yapalım. Anam bu pek sıcakmış kız. Yanmış sobanın üstünde. Kahvaltımızı yapalım da arkadaşlar cenaze evine gideceğiz. Bugün köyümüzde cenaze var. Hem de bir akraba. Sultan'a mesaj attım. Sultan bu tarafa doğru gel de dedim. Birleşelim yolda. Beraber şeye gidelim, cenaze evine gidelim diye düşündüm.
Nerede de o cenaze?
Sen benim babaannen gelin o tarafta.
Aşağı tarafında değil mi?
Nerede?
Aşağı tarafta. Hacım gelin eski evin orada.
Babaannen gelin yolundan dümdüz gideceğim. Ondan sonra şey bilin ya, Hacer bacının evine. Hacer nene vardı ya. Onun evinin orada. Ha şey de kız, Toros'un dükkanını bilin ya, Toros'un orada.
Biliyorum.
Kısacası yani. Akrabamız olurdu arkadaşlar. Dün vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Bir haftada köyde 3 adam ölüyor.
Anam nasıl kar yağdı. Kış vallahi daha yeni geldi arkadaşlar. Şimdiye kadar kış neyi olmadıydı. Bir görseniz bizim tildeki çamaşırlar meteş hep aşağı düşmüş de topladıydım karın üstüne.
Karın üstünde duruyor mu da?
He, az sonra makine yatacağım tekrardan. Akşam bir rüzgar esti, bir rüzgar esti arkadaşlar nasıl?
Gündüz de öyleydi sana yazdığımda.
Hı.
Vallahi o zamandan belli.
Dün Aksaray'da öyle bir şey yoktu. Şekeri getirmediniz mi?
Getireyim.
Kalk getir kızım kalk.
Seni hazırlamaya öğren.
<laughs> Bugün kahvaltı Melisa'dan arkadaşlar. Melisa'm da çok şükür iyi arkadaşlar. Melisa'yı merak eden takipçilerim olmuş. Akşamdan vallahi Instagram patlamış benim akşam. Instagram'dan yazan yazana Allah razı olsun hepinizden. Akşamki mesajlarınıza da bakamadım canlar, kusura bakmayın. Sabahleyin gördüm. Yavaş. Bir kızım.
Koyuyorum hani yiyecek mi?
O da iyisin.
Şundan koy, şundan koy, şundan koy.
Tamam. <clears throat> Desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Az önce de kaynanam aradı. Ondan konuştuk be. O da sabahleyin duymuş. Ne oldu Melisa'ya diye aramış, merak etmiş. Bu arada Volkan çıktı arkadaşlar, geliyor. Akşam mı? Sabahına konuştuk. Melisa'nın öyle olduğunu duyunca arkadaşlar dün bir orada herhalde tartıştı mı ne yaptı? Beni köye gönderin diye. Onda hemen akşam biletini almışlar. Sabahleyin de uçağa bindi. Allah'ım inşallah gelmeye de nasip eder.
Çıkışı vereli kaç gün oldu arkadaşlar. Bir göndermediler. En sonunda adam orada patladı yani. Benim şeyimi, biletimi alıyorsanız alın, <laughs> almıyorsanız kendiniz bilirsiniz diye. Onda hesabını falan görmüşler, biletini de almışlar. Sabahleyin konuştuk. Saat 9 muydu neydi, uçağa bineceğim diyordu. Allah'ım gelmeyi de nasip etsin inşallah. Akşam takipçimizin bir şey yazmış Melisa'ya, yorum yazmış. Bir hoşuma gitti. Artık onu öyle seveceğim arkadaşlar. Neydi kız Melisa? Bak yine unuttum.
Ben biliyorum.
Ne?
Kara pakize.
<laughs> Ne kara pakize? Ay.
Kara Pakize.
Ne bileyim, ben de bilmiyorum.
Kara beziydi.
Yok değil.
Kara kadife.
Ha, kara kadife. Kara kadifem yazmış Melisa'ya arkadaşlar. Bir hoşuma gitti nasıl? Sabahleyin sayıyorum. Kara kadife diyorum. Sarı kadife diyorum. Beyaz kadife diyorum. <laughs> Yatakta onları öyle seviyorum sabahleyin. Neyse canlar, biz güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra videomuza ilerleyen saatlerde görüşürüz. Sultan da çıkmış zaten, biraz sonra gelir. Acayip kar var arkadaşlar dışarıda, bir görseniz.
Bu arada ne şey abi?
<clears throat> Hadi kızım kapımızı sür. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Giyindik, kuşandık.
Nasıl kara komledim ama.
<laughs> Medine'yi de aldım arkadaşlar. Annem falan gelmiş, bir görünüp gelelim. Şöyle yarım saat falan. Sultan da bizi sağlık ocağının orada bekliyormuş. Ver Medine. Atma atma.
Al.
Hadi gidelim. Bir kar yağmış arkadaşlar, nasıl? Şurada dün ambulans geldi ya, ambulans açmış burayı da.
Kızdırmasını
Ya da ise açılmazdı. Ta bizim kapının önüne geldi ambulans. Aman Metiş, köpekler. Ana, dur kız.
Ne?
Köpeklere bak. <laughs> Bakın hele arkadaşlar, oraya yatmışlar. Yürü gidelim. Sultan hangisi güzel? Bak hele, şu mu şu mu? Bence şu hoşuma gitti.
Şu güzelmiş.
Ha. O da saklama kapı. Al şunu da alalım.
Buraya kaç lira verecek Ayşe?
Şunlar da güzelmiş. Bakın
Plastik mi?
Ha, burçların bardakları gelmiş.
Ay dur.
Teyze.
Yılın çifti ben ve dertlerim diyor. <laughs> Burçların bardakları gelmiş.
Burçların mı? Yengeç.
Balık.
Dur yengeci bir bulayım.
Aslan.
Aslan.
Ya senin burcun ne?
Ne bileyim, bilemem.
Şu güzel mi teyze?
Boğa, balık. Yengeci bulamadım.
Arka tarafta olmasın? İkizler.
İkizler.
Ben kendimle bile aynı fikirde değilim. <laughs> Yay.
Yengeci bulmadan gitmeyeceğim arkadaşlar.
Ben
Burada yengeç yok herhalde.
koç kendime tamamen
Ne Medine bu?
Yani.
Çok güzelmiş. Hı. Hadi gidelim. Yeni yeni ürünler gelmiş arkadaşlar.
Şu da güzelmiş olacak.
Hangisi? O şey mi?
Servis tabağı.
Tanesi ne kadar da?
Olmaz ki onun içinde bir şey durma çok yukarı.
59.
Birisi.
Birisi mi 59?
Annem kaçıyor.
Annemi alışverişe getirdim arkadaşlar. Gözü gönlü açılsın diye. Orucumuş biraz da vakit geçsin diye. Hadi gelin.
Termos.
Eve bir şey istiyor musun?
Ne kadarmış?
179.
Valla.
He.
Vallahi.
Yok yok.
Gördün neyin var mı?
Her evin neyi aynı marka 179 lira.
Buradan Tepeye gitmeyecek. Burada dursun ben getiririm sana.
Hmm.
Alayım mı? Vallahi
Güzelmiş ama.
Bunlar var.
Seçte indirimli.
Kilitte pecenin.
Ne var bir yere öpüp kalkan işte.
Şunu koysun da şundan alsın.
Niye?
Bu da mı yüzey temizleyici? Şu?
İkisi de aynı.
İkisi de lavanta.
Hı.
Şunlar kaç kız şunlar?
84.
Yok mu?
Bak şu daha avantajlı.
Var var.
Bir de alayım bir.
Var evde var.
Şurada süpürge
O da mı ıslak mendil Sultan?
He bak bir şeyin yoksa alayım.
Bu yüzey için yer, servis var.
Görüyor musun torunu? Torun dediğim böyle olur işte. Ebe diyor bir şeyin yoksa alayım diyor. Ya.
Senden düşünceli.
Ya bu. <laughs> Ben dedim ben niye getirdim o zaman anneme alışveriş yapmaya?
Ha getirdin mi ne alıyorsun?
Annem bir şey almıyor ki bir şey soruyor geri kaçıyor.
<laughs> E zaten hey şunun fiyatına bak diyor.
O bağlı yavrum, o bağlı yavrum.
O bağlı diyor.
Kıyamıyor anne. Annem şöyle severken çekelim abi.
Hı.
Haydi kız gidelim haydi.
Haydi. Şunlar da mı aynı Sultan?
He.
Slipi.
Nasıl
Hı.
67'ye düşüyormuş.
He indirimde.
Papya.
Evet.
Ne kadar?
90 TL düştü.
90 TL.
190 lira.
Hı.
8'lisi mi?
800.
Ne kadar anlayışlı bir iş kadını.
Şu tamam.
Cenaze kalkmadı hey daha. Burası da çarşı arkadaşlar. Cenaze kalkmamış da.
517. Kartına
Hadi görüşürüz bebeğim.
Görüşürüz. Sinirim benim. Çek ses sıkıntı yok.
Ben şurada durayım kız, sizin oraya çıkamam ben.
Seçmez gitti.
Arkadaşlar biz alışverişten geldik canlar. Medine'm şöyle kremi almış. Babasına cheesecake yapacak. Şöyle labne peynir almış. 3 adet. Kendisine şöyle bir saklama kabı aldı arkadaşlar. Bunu kaldıracak. Şöyle bir burçak almış. 2 adet. Şu da slipi indirime gelmiş arkadaşlar. Bir de şöyle ıslak mendil aldık. Şöyle bir buğday nişastası aldık. Bir de şöyle şekerli vanilya. Bir adet de meyve suyu canlar. Bu gördüğünüz alışverişimiz 550 TL miydi? O civarlarda tuttu. Ben bunları kaldırayım. Şimdi dayımgile gideceğiz arkadaşlar. Annem aşağıda bizi bekliyor. Oraya gidince de çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum arkadaşlar. Önce bir şu üzerimi çıkarayım. Paçalarım falan ıslandı. Çoraplarım falan ıslandı. Ve değiştireyim. İlerleyen saatlerde videomuza devam ederiz. Hadi kalkın. Hadi ben bekliyor, yürü.
Haydi karton.
Atma Melisa.
Melisa anne.
Apum. Ah. Melisa bana atma kızım, üşüyorum ben hadi.
Niye gülüyorsun?
Ay.
Sana koşuyor dedi işte.
Melis Ayhan mı?
Melisa benim üstümdeki ince. Enseme girdi.
Hadi yürü, tamam yola çıktık gayrı hadi. Ayhan Azat koyunlara bak.
Kuzu var mı?
Aa Melisa bak hele içerideki kuzulara.
Burada hep marmelat.
Kız ayağın batar, içeri girme kız.
Ana tut hele birini tutuyor.
Yalın ayak.
Tut tut. Kaçaram bu.
Hıyar ayağın da
Mete hiç düşüp ne etme.
Niye da valla?
Gördüm. <laughs> <laughs> Daha yeni doğurmuş herhalde onu.
Ayağını bir sil kız karından kız.
Kaka bulaştı ayağa.
Az sonra telefonu ver, ben hep çekerim bunları.
Ya. <laughs> Bakın hele arkadaşlar nasıl tatlı.
Annem. Benim oldu. Ben bunu giderken götürürüm.
Kız üstündeki beyaz batar.
Batmaz.
Hadi koy yürü içeri. Daha yeni doğurmuş onu.
Anne.
Ey.
Ayağım
Karından silin.
Hadi git de ayaklarınızı bir çıkarın. Anne diyor Medine sana.
Ananın annesi oğlan.
<laughs> Vallahi anne diyor sana.
Sil sana diyeyim batırmışsın. Niye girdin yine bokun içine?
<laughs> Ay, Allah kız.
Ay nasıl kokuyorlar. Evimde içiyorlar.
Abla burada tam 200 tane koyun var. Sakın bize 200 işte.
Dayı senin koyunun çok dedim. Birini bana ver.
Mı? Şura gel de iyi çek kız şura kız. Kardeşim bunlara baka baka yaşlandı. Ya çocuk gibi bunları sever, emler, yimler. Kardeşimin gençliği gitti bunların başında gitti. Sat da diyorum kurtul bunları diyorum. Onları sattım mı ben kafayı bozarım diyor. Anadan babadan bunları gördü, satamıyor.
Şu da hasta herhalde hala.
Boşlamıyor.
O da annesini arıyor.
Yeni doğmuş herhalde.
Medine, Medine.
Davarı nasıl çağırıyor?
Abu
<laughs> Nasıl küçücük? Dayı şu benim olsun mu? Bak bir de ebe benim oldu.
Ne?
Şu?
Bunları böyle çocuk gibi bakıyorum bunlara iyi.
Bana ver, benim oldu. Bak üstünde
Gelin.
Melisa şunu çek hele.
Şöyle gelirken çek şu anda. Şu kuzuyu bir
Aldım daha yeni.
Ha, kucağına al da çek.
Dayım bunu bana verdi. Benim oldu.
Abla senin Tavuk öpüyor.
Nasıl tatlı? Gelirken çek kız.
Tavuk. Tavuk
Ya işte bunlarla gönül geçiriyor kardeşim, kardeş.
Ebe burada geçi yok mu?
Geç.
Gireyim mi?
Kaynata, kaynatam. Aynen kaynatam var ya, altını daha koydular.
Esmoş. Bakın bir teyzelere bakın bir. Esmoş emeklemeye başlamış. Bakın bir.
Esma gel. Gel kızım gel.
Ayhan dursun oturma.
Ayhan Azat çekil hele bak nasıl emekliyor.
Gel. Gel kızım gel.
Ha bu.
Gel çal kızım ha.
Esmoş.
Çocuğun boynu yok.
Kız. Kız. <laughs> Apo, apo.
Maşallah çekin kızıma. Maşallah çekin kızıma.
Şippik şippik yapıyor çocuk.
Kaç şekle girer ya.
Bak şöyle yapacaksın. Ayaklarını geriye Anne ayaklarını geriye atayım mı be?
O bilemez oğlum, bilemez o.
Atla bir çocuğu takla attı.
Anne baba değil mi?
Esma.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de iyiyiz. Allah hepimize iyilik, sağlıklar versin.
Esmoş.
Bugün cenazemiz var. Halamın kızı öldü. Acılıyık.
Kardeşimin evinde.
Oradan da kardeşimin oraya geçtik de.
Oradan da kardeşimin oraya geçtim. Oğlu çıktı hapisten. Kardeşime geçmiş olsuna geldik.
Esma
Gözün aydına geldik.
Gelin mi?
Burada oturuyor. Biraz sonra yola çıkarık da.
Vallahi arkadaşlar bir taraftan bir taraf sevinç yaşıyor, bir taraf ne bileyim ben üzülüyor, bir taraf ne bileyim ben çok değişik bir dünya.
Kendinize iyi bakın. Acı yaşıyor.
Aynen öyle, bir taraf ağlıyor, bir tarafı gülüyor.
Yalan dünya işte.
Halimize çok şükür arkadaşlar.
Bu günlerimize çok şükür. Daha ne günlere kaldı.
Yani hayat devam ediyor arkadaşlar. Ne olursa olsun hayat devam ediyor.
Allah bu günlerimizi aratmasın.
Amin inşallah amin.
Cezaevindeler bütün mahkumlar çıksın.
Amin. Allah herkese
Allah onları da darda koymasın.
8 aydır cezaevindeydi arkadaşlar da dayımın oğlu. Çok şükür bugün çıktı.
Sevincimizden cenaze evinden buraya geldik bu sefer de.
Hepimiz çok sevinçliyiz arkadaşlar. Hepimiz çok sevinçliyiz. Ayşe kuzenim de gelmiş. Allah razı olsun. Ayaklarına, ellerine sağlık.
Hanım gelmez miyik?
Hepimiz geldik,
Gelirik.
Aynen. Her zaman
hepimiz.
İnsanın başına ne geleceği belli olmuyor.
yanımızdalar.
Bak dün mesela Melisa'yı götürdük gittik.
Aynen öyle. He.
Bugün böyle, ertesi gün öyle.
Aynen öyle.
Ölümlü dünya arkadaşlar, kimse kimseye kötülük düşünmesin.
Aynen. Kimse kimseyi kırmasın, üzmesin arkadaşlar.
He.
Yalan dünya. Allah razı olsun, gelmişler arkadaşlar. Şuradan saymışlar, sevmişler, gelmişler. Allah razı olsun.
Bizim başımıza öyle bir şey olsa sen gelmeyeceksin mi?
Ayaklarına sağlık. Gelmez olur mu kız, koşacak
Yusuf
Biz
daha.
kardeşim
akrabalarımıza düşkünük.
Ben ne yolda daha uçacak gelip hemen.
sevincinden bir yandan ağlar, bir yandan şey der.
İsmail bakın annesine nasıl bakıyor.
Allah
Gönülden geçmeye geldik kardeşimizin.
Abla yanına getireyim mi?
<laughs> Elle oynuyoruz. Yazık daim sevincinden ağladı oturduğu yerde vallahi.
Vallahi billahi küçücük kalmış onlara üzüle üzüle, davallara baka baka.
babamıza yapacak bir şey yok. Hayatta her şey oluyor. İyi günüm de geçiyor, kötü günüm de.
Ben olduktan sonra onlara karada ölüm yok diyor. Yavrularıma üzüldüm kaç gündür kaç aydır diyor.
Esma kaçıyor bana.
Ağlaştık şurada.
İsmail bakın Ayhan'a nasıl bakıyor.
Ağladık arkadaşlar, güldük.
Ayhan telliye kaçırıyor da.
Böyle 8 ayımız geçti.
He.
8 ay dile kolay.
Daha uzun süreci yapmış da parayı verince çıkarttılar.
He, babam şehit arkadaşlar, arayı gördük.
Bütün mahkumlara Allah oradalara can sağlığı versin. İnşallah onlar da çıkar.
Amin.
İnşallah.
Amin inşallah. Allah'ım daha da kurtarsın.
Ya benim korekenim de orada.
Kurban olurum Allah'ım.
Korekenimin kardeşi de orada.
Neredesin yavrum? Çıs çıs İsmail sobayı elime.
İnşallah onlar da çıkar gelir bir gün.
İnşallah. Ayhan'a çekil hele. Çekil hele abi. Esmoş. Kız. Pişt.
Kim çağırıyor diye bakıyor.
Gel kızım.
Daha çorap sokma peşinde, o çoraplarını çıkartacak, rahat demedi.
<laughs>
Çıkarsın.
Arkadaşlar saat bu arada 6 oldu. Biz de evimize kalkalım. Videomuza evimizde devam ederiz inşallah.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın.
Esmoş.
Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Esmoş. Pişt, hadi el salla.
Bay bay.
Bay bay.
Şipik çal, şipik çal arkadaşlar, baksın sana şipik çal.
<laughs>
Esmoş.
Evet sevgili takipçilerim. Biz evimize geldik canlar. Sobamızı güzelce yaktım. Melisa'ya patates soydurdum 5-6 tane. Tavuk vardı, onu parçaladım. Tavuklu patates sürdüm arkadaşlar fırına. Bu da güzelce pişti. Üzerine bir de çorba koydum. Şöyle çorbamız da kaynıyor. Sobamızın üzerindeki sular hep kaynıyor canlar. Sobamız gürül gürül yanıyor. Ağzını kapattım sobamızın. Şöyle ağır ateşte pişsin. Melisa bir de turşu çıkaralım kızım.
Medine'm şöyle salatamızı yapıyor arkadaşlar. Salata, çorba, ondan sonracığıma
Haydi ben sana ensem yandı.
Onu buraya takmak iyi oldu. Hey. İki tepeden gelene kadar ayaklarım falan hep ıslanmış, çoraplarım falan. Annemi de göndermedim arkadaşlar. Annem niyetliymiş, oruçluymuş. Ey kızım. Ne? Göndermedim, burada yatsınlar diye. Burada yatacak annem. Yemeğimizi falan yiyelim arkadaşlar. Aşağılara ineceğim, aşağıları toplayacağım. Dayımın oğlu bayağı 8 aydır şeydeydi arkadaşlar, cezaevindeydi. Bayağıdırdan belli ben de gitmiyordum. Bir gideyim dedim, Volkan gelmeden. Malum evde erkek olunca gezmelere falan çıkamıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah yarınki vlogumuzda görüşürüz. Bu arada Melisa'mı soranlar var. Melisa'm da çok iyi arkadaşlar. Çok şükür Melisa'cığım iyileşti. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Herkese hayırlı akşamlar.